Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Size ilk olarak e, günlük kahvaltı takımı olarak seçtiğim Bella Maison'ın kahvaltı takımını göstereceğim. E, bu böyle dört tane olmak üzere bir setti bir arada. Hatta şu şekildeydi. Göstereceğim şimdi. Şuralarda bir şey yok. Şöyle dört tane set şeklindeydi. Ben bunu yanına iki tane şu kaselerden aldım. Bir tane bundan aldım. Bunun seti e, üç yüz lira gibi bir fiyattı. Şu doksan liraydı. Yanlarında bunu aldığım zaman bir de indirim kuponum falan vardı. Benim toplamda bu yüz on liraya geldi. Ben iki tane tabak e, ve bunların küçüğü var. İki tane de ondan alarak seti kendimce tamamlamayı düşünüyorum. Bu daha çok böyle benim için günlük olacak. Ve e, yorumları okuduğumda şey diyorlar. Bunlar çek çıkarıldığı zaman şu altındaki tabağa da böyle yeşillik falan koyabilirsiniz diyorlar ki bence çok mantıklı. Ben de öyle yapacağım. O yüzden şimdilik böyle iki kişilik bir kahvaltı takımı gibi görünüyor. Yani şu anda içlerinde bir şeyler olmadığı için çok net, e, harika gibi görünmüyor ama kenarları şöyle gold detaylı. Ben gold detayını çok seviyorum bu arada. Aynı bunda da olduğu gibi. Direkt de buna geçmiş oldum ama bu da Emsan'ın Troy serisinin minilerinden. Bunlar bir ara çok uygundu. Ee, ne kadara düşmüştü? Galiba bir yetmiş liraya mı? Yok, doksan liraya düşmüştü yüz on liradan. Ben daha da uygun aldım. Yine indirim kuponu falan geliyor Trendyol'a bol bol. Ve bu küçük boyu, ancak yine de buna böyle, ben bundan üç tane aldım bu arada. Çay, kahve, şeker olarak. Bu iki kişi için şimdilik makul. Yani ilerleyen zamanlarda bunu ben büyüklerinde almayı düşünüyorum. Bu arada bunun English Home'da, e, çok benzeri var. Gerçekten inanılmaz bir benzeri var. Eğer bunun fiyatı pahalı geliyorsa onu alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunlar indirime düşüyor. Yani bundan bence alın yani. Daha sonra şu rondomuz. Bugün bu arada böyle karışık gidiyorum ulaşabildiğim çeyizlere. Bu rondomuz da Tupper'ın. Bunu biz kendi evimizde de kullanıyoruz. Annem kullanıyor ve çok memnun. Yani hemen elinde çekiveriyor. Fiyatını hatırlamıyorum. Bunu da bizim, e, buradaki züccaciyelerden birisinden aldık. on beş lira gibi bir fiyatı var. Nihale.
Daha sonra şu an bir kalıba geliyorum. Bu kalıp da e, Tac'ı biliyorsunuzdur herkes, Taç markasını. Tac'ın aynı e, ürünü aslında. Sadece ismi farklı. İsmi de şu şekilde Aksu olarak geçiyor ama daha uygun fiyatlısı. Bunlar eğer nereden bulabilirim derseniz de A yüz birlerde var. A yüz birden almıştık biz. Ee, ne kadardı? Sanırım bir yetmiş dokuz lira falan. Ama gerçekten bu inanılmaz bir kalıp. Bunu dediğim gibi biz kendi evimizde de kullanıyoruz. Hiç yağlamasan dahi hemen çıkıyor bu. Hatta ben A yüz bire bu rüzgar gülü gibi şöyle döner şekilli var. Ondan da alacağım çeyize. Bu böyle dilim dilim yapıyor. Hatta şurada şey de var. Bu Aksu'yu bilmeyen yoktur zaten. Ya çok da pahalı bir şey almaya gerek yok ama zaten seksen lira da ucuz değil arkadaşlar. Yani bir kek kalıbı için bu da gerçekten çok güzel. Yani bunu alın derim. Daha sonra şimdi şuna geleceğim. Şöyle birazcık açarak. Bunu ben BİM'den almıştım. BİM'de böyle şeyleri çok rahat bulabilirsiniz. Ee, şöyle koyacağım. Sanırım bu elli lira gibi bir fiyatı vardı bunun. Bu arada çekim şartlarım çok fena. <laughs> Kabul ediyorum. Ama lütfen siz de anlayışla karşılayın. Harika bir kameram ya da harika bir tripodum yok. O yüzden ya şimdilik bu çeyiz videoları olarak kalacak bu videolar. O yüzden bir ekipman almıyorum tabii. Ee, buna geri dönecek olursak bu on iki tanelik sanırım bambu diye geçiyor. Şöyle göstereyim bambusunu da. Bambu mutfak seti diye. Ama bunların çok kullanışlı olacağını düşünmüyorum. Yani bunlar mesela gidip bir suya girmez gibi düşünüyorum. Ee, yani çok uzun süre gitmez kısacası. Ama on ikiye, on iki tanesinde elli lira olmuş olması beni çok cezbetmişti. Öylelikle bunu da almıştım. Bunun dışında birkaç bir şey daha göstereceğim. Birazcık sizi bekleteceğim. Şimdi size bu su bardaklarını göstereceğim. Ee, ben Elsa serisini almıştım zaten. Ama Elsa'dan önce bunu almıştım BİM'den. Bu Paşa Bahçe'nin bir serisi. Ve BİM'e geçenlerde bunun ucunun altın olanı, gold detaylı olanı geldi. Ee, bilmiyorum, benim için şık ve günlük bir şey. Yani günlük kullanabileceğim şık bir şey olsun derseniz bunu düşünebilirsiniz. Ee, on ikiledim ben. Şu anda size sadece şöyle iki tanesini göstereceğim. Ee, gayet güzel.
Paketinden de çıkardım. Zor olmasın diye. Belki viski bardağı olarak falan kullanılabilir. Yani su bardağı deyince akla illaki böyle gündelik e, şey bardaklar, uzun bardaklar falan geliyor ama bence böyle bardaklar daha güzel diye düşünüyorum ben. Yani şık olması açısından. Bu kadar. Ha, bir şey daha gösterecektim. Bir de şöyle bir annem sosluk almış bize. Bu A yüz birden. E şimdi bu sosluk çok göze hitap etmiyor. Buna ben de katılıyorum. E, ama birazcık hani böyle büyük bir şeyin sosunu yaparken falan kullanılabilir. Ben kendime şey aldım. Troy serisinin bu soslukları var ya, onu göstermiştim zaten. Bu da en azından böyle ikinci bir sosluk. O daha küçük bir sosluk. Bu da böyle büyük bir sosluk. Markası da Nero. Bunu ne kadar aldı hatırlamıyorum ama bunu A yüz birden aldı sanırım. Yani biz genelde böyle bakıyoruz şeye falan. A yüz bire, BİM'e, o tarz yerlere. Ee, o yüzden siz de bence oralara bakabilirsiniz.